Hayrola Ruhsar'cığım, neyin var senin? Pek iyi görünmüyorsun canım. Halbuki sabah giderken pek neşeliydin.
Bir şey yok gözüm ablacığım.
Var var. Hadi saklama benden. Anlat derdini bana. Hadi canım.
Yok bir şey gözüm abla ya.
Aa, ama bana derdini söylemelisin be Ruhsar'cığım. Biliyorsun ki ben dertlilerin gözüm ablasıyım.
Mazhar beni artık çirkin buluyor.
Aa, inanmıyorum.
Aşağıladı beni, hakaret etti.
Aa, kafayı yemiş bu Mazhar ayol.
Gözüm Hanım doğru söylüyor. Sizi beğenmeyen bir erkeğin aklından zoru olmalı.
Adi herif, ne olacak?
Canım bir dakika canım, bir dakika durun şimdi şöyle bir salim kafayla düşünelim. Şimdi Mazhar sana karşı haksızlık yapmış olabilir. Tamam ama mutlaka bunun bir nedeni vardır, öyle değil mi?
Yok canım, ne nedeni olacak? Kadından anlamadığı besbelli işte.
Bir kere kadın nasıl olsa artık öldüm diye kendini bırakmamalı. Öldükten sonra da kendine bakmalı değil mi?
Nasıl yani?
Yani nasıl söyleyeyim? Yani kıyafetlerine çok dikkat etmeli. Daha alımlı, ne bileyim daha gösterişli, daha kadınsı olmalı.
Daha nasıl kadınsı olayım be gözüm abla? Şu halime bak. Yani biliyorsun ki burada sadece beyaz giyebiliyoruz. Başka bir renk giyemiyoruz.
Biliyorum canım. Dur bakalım. Kitapta bu meseleyle ilgili bilgi var mı? Şimdi ben size bakar 2 dakikada söylerim. Renkli elbise giyme, renkli elbise giyme. Heh, buldum. Evet. Her hayalet senede birkaç kez renkli kıyafet giyebilir.
Yaşasın!
Hadi yaşadın yine kız.
Aman Muhteşemcim, sakın unutma. Dediğim gibi yavaş vuracaksın, sadece bayılması yeterli. Sakın öldürme, olur mu?
Siz hiç merak etmeyin Firdevs Hanım. Tam ayarında, kıvamında çarparım ben.
Aferin sana.
Muhteşem abim doğru söylüyor yenge. Öyle bir çarpar ki sen bile bayılırsın.
Abartma, abartma.
Aman gözünü seveyim Muhteşem. Ne hızlı ne de yavaş. Tam orta karar çarp ki bayılsın. Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam. Ah, işte geliyor, geliyor. İşte bu adam. Hadi, hadi, hadi çabuk, çabuk.
Demek bu ha. Şimdi ezerim ben bunu.
Ay, acaba çok mu hızlı çarptık? Sakın ölmüş olmasın. Allah'ım ölmüş olmasın. Ne olur ölmüş olmasın. Ne olur ölmüş olmasın.
Yok yok yenge, ölmemiş. Kalbi tıkır tıkır atıyor.
Hadi o zaman arabanın arkasına taşıyalım.
Taşıyalım, taşıyalım Firdevs Hanım, taşıyalım. Firdevs Hanım, bununla da eğer Hakan olsaydı biz şimdi Hakan taşıyan mı olacaktık?
Her yanım ağrıyor, sırtım benim.
Ben göremiyorum.
Ay, sakin ol hayatım, sakin ol.
Firdevs göremiyorum. Kör oldum galiba.
Ay, sakin ol, iyileşeceksin. İyileşeceksin.
Müfit Bey, Müfit Bey. Ben Profesör Taceddin. Çok çok vahim bir trafik kazası geçirdiniz. Çok vahim. Ben ve ekibim gereken ilk müdahaleyi yaptık size. Merak etmeyin. Gözleriniz yakında iyileşecek.
Kaza mı?
Kaza.
Ben hiç hatırlamıyorum peki nasıl oldu?
Ay, tamam, tamam doktor bey, siz gidebilirsiniz. Ben artık hastayla bizzat kendim ilgileneceğim.
Öyle mi? Hemen madem siz tamam öyle istiyorsunuz madem biz gidelim o zaman. Hadi bakayım Doktor Şaban Bey sen de gel. Hoşça kalın.
İyileşeceksin, sen hiç merak etme. Ben sana güzel güzel bakacağım aşkım. Hayatım, bak ne diyorum. Aslında insanlar kötü olaylardan iyi şeyler çıkartabilirler. Tabii kafaları çalışıyorsa.
Nasıl yani?
Şimdi diyorum ki hazır sen görmüyorken, yani affedersin ama kör olmuşken abimle daha rahat konuşabilirsin. Bu durumda çünkü sana kızamaz, çünkü kör oldun sevgilim. Kör adama kızılmaz, öyle değil mi? O zaman bu durumu kullanalım. Sen de abimle konuş. Nasıl olsa sana geçmiş olsun da gelecektir. Yani arkadaşı kör olmuş, gelmez mi? Tamam mı?
Konuşurum.
Tamam mı? Oh benim kör sevgilim, benim kör sevgilim. Güzel gözlü sevgilim, kör sevgilim. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El